Sevgili yaylar, gökyüzünün bu hafta sizlere mesajı Hazreti Mevlana'dan. Yüzmesini bilene yüreğim okyanustur diyordum ya. Ey sevgili, sen git başka denizlerin koynunda boğul. Ben sana çoktan kurudum. Bu ilkeyle özellikle özel hayatınızda, geçmişte hayatınızda yer alan insanlara aynı şansları vermemeli, İş hayatınızda gerginliklerin sona erdiğini, yükselen farkındalığınızla değişen bakış açınızı, alışkanlıklarınızı değiştirip pek çok ilkin altına imza atmanız gerektiğini fark etmelisiniz. İş hayatınızda bitişler daha güçlü başlangıçları getirirken sizlere öğrenmeye açık olmalı, geri planda kalmadan finansal konularda da işinizle ilgili konularda da ön planda olmalısınız. Hukuksal konularda dikkatli davranmalı, yatırımlarla ilgili konularda hukuken bilgisine güvendiğiniz insanlarla fikir alışverişleri yapmalısınız. Sizlere tavsiyem ilişkilerinizde geçmişle ilgili yaşadıklarınızı kapatmalı, her bitişin çok daha güçlü başlangıçlar getireceğinin farkına varmalısınız.